Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Bir tane izleyicim şey demiş. Abi neden Türkçe Örümcek Adam'la ilgili Türkçe rap çekmiyorsun demiş. Ben de çekerim lan dedim. Ben de şu anda kayıt dışına girdim. Şu anda kayıttayım. Evet, başlattım. Hadi birazcık keseyim mi? Birazcık sesli çünkü. Örümcek Adam derler bana. Sen yakala beni, bol şans sana. Asla. Değilsen bilmesin başın belada. Bilmesin tabi. Duyum ağlar düşmanın derdi nedir? Anlamaz asla. Sanma. De. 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 Ne de? Kesinlikle. İbaret değil değil. Örümcek Adam derler bana. Biliyorsan yakala beni, bol şans sana. Lerim bulmaz asla. Peşimdeysen bilmesin başın.
Sevdiklerim aklımda, maske perde gibi korur onları da daima. Varlığım bir ışık gibi uzanır karanlığa. Geceyim haydutlara, gündüzüm dostlarıma.
Ben.
Gülünce planlarım bozuldular değil mi? Çünkü Spidey asla senin dengin değildi. Bir adım önünde kuvvetlidir hisleri. Asla bencillik yaparak kendini düşünmedi. Mahallenizin
Dostu örümcek adam derler bana.
Yapabiliyorsan
Sen yakala beni, bol şans sana.
Örümcek yarı yolda bırakmaz
İsterim asla.
Eğer
Değilsen bilmesin başın belada. Örümcek adam derler bana. Sen yakala beni, bol şans sana. İsterim basla.
Değilsen bilmelisin başında ben var. Arkadaşlar dur. Bitti. Arkadaşlar neden abi neden bu kadar kısa diyorsan, çünkü sözleri bulmak çok zor. İstersen kendin yapmaya çalış arkadaşım. İstersen kendin rap yapmaya çalış. Rapların sözlerini bulmak gerçekten de zor arkadaşlar. Hayır diyorum, çok zor sözleri bulmak. Yemin ediyorum vallahi billahi çok zor. Vallahi diyorum çok zor. Neyse bugünlük videomuz da bitti. Bye bye.